Türk yapı sektörünün en önemli fuarlarından biri otuz yedinci, otuz yedinci kez TÜYAP'ta kapılarını açtı. Fuarda otuz dokuz ülkeden bin yüz elli katılımcı var.
Türk yapı sektörünün kalbi TÜYAP Yapı Fuarı otuz yedinci kez kapılarını açtı. Türk yapı sektörünün ve bölgenin en büyük buluşması olan Yapı Fuarı'nda otuz dokuz ülkeden bin yüz elli katılımcı firma ürün ve hizmetlerini ziyaretçilerle buluşturdu. Çelik kapılardan çatı kiremitlerine kadar inşaat ve yapı malzemelerinin yer aldığı fuar ilk gününde büyük ilgi gördü. Fuarda inşaat firmaları yeni ürünlerini tanıttı.
A bir sınıfı yanmaz malzeme olarak kullanılır. Özellikle cephe kaplamada veya yüzey kaplama diyebileceğimiz alanlarda bu malzemeyi güvenle kullanabiliyoruz.
Fuarın en çok ilgi çeken ürünü tek düğmeye basılarak kurulabilen modül ev oldu. Katlanabilir konteyner ev dakikalar içinde kullanıma hazır hale geliyor ve istenildiği zaman yine tek tuşla katlanarak başka bir adrese taşınabiliyor.
Şu an içinde bulunduğumuz modül ev iki katlı ve içinde iki oturma odası, bir yatak odası, bir mutfak ve iki banyo bulunuyor. Bu evin fiyatı ise elli iki bin lira. Bu modül eve sahip olmanın en büyük artısı ise evi istediğimiz zaman başka bir yere taşıyabilme özelliği.
Çok iyi ses ve ısı izolasyonuna sahip. Konfor şartı çok yüksek. Bir modül, bir e, kutu ev ama aslında içinde e, normal kalıcı yapılardaki gibi konforu çok rahat yakalayabilirsiniz. Depreme karşı dayanıklı çelik konstrüksiyondan imal edilmiş.
Yapı Fuarı on Mayıs'a kadar ziyaretçilerini bekliyor.
Bir ara.